Mı geliyor? yüzde beşlik ek zam sonrası Ankara kulisleri bir kez daha hareketlendi. Yerel seçim öncesi seyyanen zam gibi emekli ikramiyesinde de miktar güncellenebilir.
iki bin yirmi dördü Emekliler Yılı olarak ilan ediyoruz.
yüzde beşlik ek zammın genel kurulda görüşülmesi öncesi şimdi de seyyanen zam seçeneği masada. Emekli yerel seçim öncesi bir müjde daha alabilir. S S K ve Bağkur emeklisine verilen yüzde beş ek zam sonrası yeni zam oranı yüzde kırk iki virgül altıya çıkarılmıştı. En düşük emekli maaşı da on bin lira olmuştu. Emekli dernekleri en düşük emekli maaşının asgari ücret seviyesinde olmasını isterken maaşlara seyyanen zam bir kez daha gündemde. Ankara kulislerine göre yerel seçim öncesi emekliye seyyanen zam haberi gelebilir. Konuşulan miktar ise dört bin ile sekiz bin lira arasında. Cumhuriyet'in yüzüncü yılına özel emekli beş bin lira bayram ikramiyesi almıştı. Ramazan ve Kurban Bayramı öncesi de iki bin lira ikramiye yatıyor. İşte bu tutarın da yükseltilmesi gündemde. Yeni ikramiye için konuşulan tutar beş bin lira. Cumhurbaşkanı'nın iki bin yirmi dördü emekli yılı ilan etmesi de yeni düzenlemelerin sinyali olarak yorumlanmıştı. İşte bu yüzden yerel seçim mesaisinde Erdoğan'ın milyonlara yeni müjdeler vermesi bekleniyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan uzay görevine devam eden ilk Türk astronot Alper Gezeravcı ile canlı bağlantıyla görüştü. Gezeravcı Cumhurbaşkanı'na uzayda yaşadıklarını anlattı. Erdoğan'ın yerel seçim mesaisi de beri yandan devam etti.
Alper, bu görevle birlikte çocuklarımızın ve gençlerimizin uzaya olan merakları daha da artacak.
Alper Gezeravcı uzaydan ilk bağlantıyı Cumhurbaşkanı Erdoğan ile yaptı. Uzay görevindeki son durumu anlattı, deneyimlerini paylaştı.
Ülkemi temsil etmenin ve bayrağımızı Uluslararası Uzay İstasyonu'nda taşımanın gururunu yaşıyorum.
İlk Türk astronot Alper Gezeravcı ile birlikte ay yıldızlı bayrağımız uzayda da dalgalanmaya başladı.
Şu an dünyadan yaklaşık dört yüz kilometre uzaklıkta yerçekimsiz ortamdasın. Bu durum seni nasıl etkiliyor?
Burada normalde tüm vücuduma dağılması gereken sıvılar başta kan olmak üzere yer çekimi olmadığı için vücudumun üst kısımlarına doğru birikiyor. Yüz çehrem bu nedenle dünyada olduğundan daha şişkin görünüyor.
Uzay görevinde üçüncü gün geride kalırken Türk Hava Yolları pilotu Miami İstanbul seferinde yaptığı anonsla Gezeravcı'nın ailesini gururlandırdı.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Türk Uzay Bilim Misyonu'nun gerçekleştirilmesine liderlik eden Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımızı sunuyor. Astronotumuz Alper Gezeravcı'ya başarılar diliyoruz.
Cumhurbaşkanı'nın seçim mesaisi ise AK Parti Genel Merkezi'nde devam etti. Erdoğan ilçe adayları üzerinde çalışmalarını sürdürürken AK Parti heyeti bir kez daha Yeniden Refah ve Büyük Birlik Partisi heyetiyle bir araya geldi.
Seçim sloganını Cumhur bizim, Türkiye hepimizin olarak belirleyen M H P'de ise Genel Başkan Devlet Bahçeli yirmi sekiz Ocak'ta meydanlara iniyor. İlk mitingi Mersin'de, ikincisini ise dört Şubat'ta Manisa'da gerçekleştirecek.